Merhaba, ben Tuğçe. Okyanusun diğer tarafına, bizim eve, Teksas'a hoş geldiniz. 6 ay önce İstanbul'dan Teksas'a taşındım ve en sonunda yıllar sonra günlük hayatımı burada yaşamayı tekrar öğrenirken sizinle paylaşmaya karar verdim. Ben endüstri mühendisiyim. İstanbul Üniversitesi Endüstri Mühendisliği mezunuyum. 2,5 sene, 1,5 senesi başka bir şirkette, bir senesi başka bir şirkette olmak üzere İstanbul'da endüstri mühendisi olarak çalıştım. Daha sonra da evlilik sebebiyle Teksas'a taşındım. Burada yaşamı tekrar öğreniyorum açıkçası. Damacana su nereden alınır, eczaneye nasıl gidilir, resmi işler nasıl halledilir, nasıl nikah kıyılır, telefon numarası nereden değiştirilir, internette hızı kötü olursa ne olur vesaire gibi böyle aslında çok farkında olmadan öğrendiğimiz ve bir anda bütün çevreniz değişince aslında ne kadar fazla şey bildiğiniz, fark ettiğiniz bir durumdayım açıkçası. Köşe başındaki fırıncının adını bilmek bile insana başka bir güven veriyormuş. Taşınınca onu anladım. Çünkü her ne kadar buraya 2015 ve 2016 yıllarında gelmiş olsam da daha sonrasında turist vizemle hemen hemen her sene, sanıyorum 2019 yılı hariç her sene mutlaka 2-3 hafta ziyarete gelsem de yaşamaya başlayınca, ikametgahınız değişince, artık ev diye bahsettiğiniz yer dünyanın öbür tarafında olunca bunların hepsini tek başına öğrenmeniz gerekiyor. Bunun içine yoğurt yapmak, yemek <laughs> yapmayı öğrenmek, bütün evin sorumluluğunu almak da geliyor tabii ki. Bunda evlenmenin de katkısı var. Ama dünyanın başka bir tarafında olunca sanırım her şey bir tık daha yeni oluyor size. Sanki sadece eviniz değil, her şeyiniz değişiyor. Günlük hayatta kullandığınız dil değişiyor. Bazen ilk başlarda sanki başkasının hayatını yaşıyormuşsunuz gibi geliyor. Çünkü dediğim gibi mahallenizdeki fırıncının, bakkalın adını bilmek bile aslında sizi oralı yapıyor. Hiç oralı olmadığınız bir yerde de yerleşmeye çalışmak çok keyifli, çok zor yanları da var. Size göre değişen güzellikleri de var ve ben de bunları aslında paylaşmak istedim. Bu kanalda günlük hayatta neler yaptığımı, özellikle pandemi sürecinde çoğunluğu evde olmakla birlikte bana ilk geldiğimde de hala da farklı gelen şeyleri sizinle paylaşmak istedim.
Ben bir endüstri mühendisiyim. Burada bazen Türkiye'ye göre çok farklı ve eski şekilde ilerleyen süreçleri gördükçe benim çıldırmalarıma, kendimi kanıtlamak zorunda olduğum için her yerde, kendimi derken ne kadar iyi olduğumu, zeki olduğumu ya da mesleğimi, bunlara henüz gelmedik, beraber geleceğiz. Sadece kim olduğumu, kimlik olarak bile ispatlamak için bir sürü şey yapmak zorunda olduğum için bu yolculuğa sizleri de davet etmenin keyifli olacağını düşündüm ve sonunda başladım. Dediğim gibi bu kanalda günlük hayatta ne yapıyorsam onu göreceksiniz. Yer yer yoğurt mayalarken göreceksiniz. Yer yer eğitim alırken ya da işte kendimi mesleğimle ilgili bir şey yapmaya çalışırken, zorlanırken göreceksiniz. Sonrasında belki de iş ararken, iş bulurken göreceksiniz. Bizi ev alırken inşallah göreceksiniz. Eğer nasip olur da devam edebilirsek bütün bunları, dünyanın bir ucunu ev yapmaya çalışma çabalarımı benimle birlikte yaşayacaksınız. Şimdiden hepiniz hoş geldiniz. Umarım videolar çok sıkıcı olmaz ya da çok basit şeylerden bahsetmemişimdir. Hepinizin bildiğini düşündüğüm bazı şeyler de var ama o an onu yaptığım için sadece paylaşmak istedim. Geri bildirimleriniz önemli. Bunları izleyen belki de ilk arkadaşlarım sizler olacaksınız. O yüzden lütfen ne görmek istediğinizi, burada neleri merak ettiğinizi bana söylerseniz çok çok daha faydalı olur. Biz de onu size gösterebiliriz burada. En azından benim yaşadığım bölgede. Çünkü Amerika'da şöyle, şu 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 şekilde yapılır denildiği zaman biraz yani diyorum ben çoğunlukla. Çünkü her eyalette, her şehirde, her kişinin yaşam biçiminde o şey öyle olmayabiliyor. Dolayısıyla Amerika'da şöyleymiş, Amerikalılar böyleymişleri konuşacağız. Dediğim gibi bir hayat serüveninde sizleri yanımda götürüyorum. Umarım eğlenirsiniz. Buraya nasıl geldiğimle ilgili, vize türümle ilgili ve daha öncesinde Work and Travel'la nasıl geldiğimi ve o tecrübelerimle ilgili de konuşacağım. Çünkü Work and Travel benim askerliğim gibiydi aslında düşününce ve hayatımı değiştirdi. Eşimle tanıştım ve hiç burada yaşamak aklımın ucunda bile yokken, hatta Work and Travel'da çok iyi hatırlıyorum. Bir arkadaşım ben Texas'ı çok sevdim, burada yaşanır falan derdi ve ben ona saçmalama, buranın neyinde yaşayacaksın, deniz yok, bir çay simit yiyebileceğin yer yok falan diye kızmıştım. İşte çok büyük konuşmamak gerekiyormuş. O şu an İstanbul'da, ben burada yaşıyorum. <laughs> Dediğim gibi onlardan da konuşuruz. Eğer isterseniz o tecrübelerimden de bahsederim. Çünkü özellikle bu şehir, şu an kaldığım şehir benim ilk geldiğim ve ilk kez uçağa binerek geldiğim şehir. Dolayısıyla ilk defa da ailemden ayrı geçirdiğim şehir. Çünkü ben İstanbul'da doğdum, büyüdüm ve İstanbul Üniversitesi'ye gittiğim için hiç ailemden ayrı çok uzun süre kalmadım. Burası ilk kendimle mücadele ettiğim, kendimi bulmaya çalıştığım, hayatı biraz zorlu yollardan da olsa öğrenmeye çalıştığım bir yerde. Özellikle o zaman dilimin çok iyi olmadığını düşünürsek.
Biraz zorluydu. O yüzden bu şehir benim için değerli. Aslında bu şehrin bana ev olması o açıdan çok daha kolay oldu. Çünkü size yine videolarla gösteririm. Her köşesinde sanırım ağlamışlığım vardır. Ben geri dönmek istiyorum, yapabilecek miyim deyip dönerken de dönmek istemiyorum diye ağladığım. <laughs> O yüzden bu şehir benim için önemli. Her ne kadar bir İstanbul belki olmasa da. Dediğim gibi lafı çok fazla uzatmadan ki first Türkçe konuşuyorsun. Ki ilk videolarımda bunlar olacak eminim. Sizlere hoş geldiniz demek istedim. Bundan sonra izleyeceğiniz videolar benim birkaç gün boyunca yaptığım ufak tefek yemek pişirdiğim, dışarı gittiğim, damacana doldurduğum, sabah çay yaptığım videolardan oluşacak. Umarım keyifle izlersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.